Trap kızı, ev kızı, sürtük değil ev kızı, sürtük değil ev kızı, trap kızı, trap kızı.
Sirk maymunu gibiyim.
Çok iyi olur.
Abi, ben dilenciydim.
Çok profesyonel bir dolandırıcısın.
Abi kızla mekandayım, çabuk para gönder.
Daha önce hiç bot bastınız mı?
Kocamla Gang Shit isimli bir şarkım var.
Pardon, sen ne demek istiyorsun yani?
Hangisi gerçeğin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hangisi gerçek?
4 tane konuğumuz gelecek.
Evet.
Bu 4 tane konuğumuzun 4'ü de TikToker olduğunu iddia ediyor ama sadece bir tanesi gerçek TikToker.
Hangisinin TikToker olduğunu bulacağız.
Aynen öyle. O zaman konuklarımız gelsin.
Merhaba, ben Trap Kızı 4 ile havalıyım, zenginim, influencer'ım ve ben gerçek TikToker'ım. Aynı zamanda rapçiyim, capçi değilim, Russian supermodelim, ikonum, starım, idolüm, her şeyim.
Merhabalar, ben Mehmet Yek. Bu yarışmanın kazananı olmaya geldim. Gerçek TikToker tabii ki de benim.
Hello, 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 hello. Merhaba arkadaşlar, ben Jeynep ve ben gerçek TikToker'ım.
Merhaba, ben Emre. Gerçek TikToker benim. Aynı zamanda müzik de yapıyorum. Arıyor beni, ben yokum. Çirkin kız dediyse beni, ben tokum. Ha, yerim kahvaltıda lokum. Hiç hakkımda konuşma, sen kimsin bokum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Yekdal. 19 yaşındayım. Yazılım mühendisliğiyle uğraşıyorum. Okuyorum daha doğrusu. İkinci sınıfım. Bir de sosyal medyada videolar çekiyorum. Komik skeçler. Bir de baya baya büyük kitleye sahip bir insanım.
Ne kadar takipçim var Mehmet?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Evet, ikinci. Size geçelim. İsminiz nedir?
Benim ismim Jeynep.
J ile mi?
Evet, J ile Jeynep. Nickname'm bu benim. 26 yaşındayım. TikToker'ım. TikTok'u çok seviyorum. TikTok benim yuvam. İlk çıktığım yer.
Annemden bahseder misin?
Peki, 3 numara.
Merhaba, benim adım Trap Kızı 4 ile. Ben havalıyım, zenginim, influencer'ım ve rapçiyim ama capçi değilim. Ev kızıyım, sürtük değilim. Aynı zamanda Russian supermodelim. Aynı zamanda bir starım.
Çok ilgimi çekti.
Aynı zamanda bir starım, bir ikonum, bir idolüm ve TikToker'ım. O yüzden bugün çağırdılar, ben de mütevazılık edip gelmek istedim.
Adını anlamadım.
Trap Kızı 4 ile.
Trap Kızı.
Hayır, hayır yanlış söylüyorsun. Trap Kızı 4 ile.
Trap kızı.
Trap Kızı.
Trap kızı.
Trap Kızı. Trap rapçiyim, capçi değilim.
Ne? Rapçisin, kepçi değilsin.
Evet.
Kepçi ne demek ya?
Ne oluyor?
Evet.
Capçi trap kültürünün içerisinde yani hani kolpa yapan insanlara denir.
Kanka sen kepçi misin?
Ne olduğumu anlamadım. Ben rapçi değilim ki.
Kepçi misin?
Kepçi de değilim.
No lie, no cap. Yani bunların hepsi slang'dir. Slang olarak hani trap slang'i içerisinde.
Bismillahirrahmanirrahim. Meal var mı? Türkçeden Türkçe çevirecek.
Ben anlatabilirim.
Evet, dördüncü kişisin.
4 değil mi?
Trap kızıyım diyor.
İsim neydi bu arada?
Ünlüyüm. Emre.
Emre, peki.
Mahlasım Naturos. Müzik yapıyorum. 19 yaşındayım. Aynı zamanda aynen öyle.
Aa, sen de mi rapçisin?
Ben de rapçiyim.
Capçi misin?
Hayır, kepçi değilim.
Hı.
Asla kolpa atmam. Aynı zamanda dediğim gibi müzik yapıyorum hem vokal hem prodüktör olarak.
Rapçiymiş. Tanışırsınız.
Okul okumuyorum. Sirk maymunu gibiyim. O konuda.
Maymun.
Bakınca.
Pardon, sen ne demek istiyorsun yani? TikTokçulara sirk maymunu mu diyorsun?
Peki.
TikTokçuysan alınırsın.
Bu şey
Peki.
Kes.
çıkış.
Günlük hayatında TikTok'tan başka bir iş yapıyor musun diye soracağım ama müzik yaptığını söyledin.
Okul okumuyorum ve hayalimdeki aslında meslek de ekmek paketleme.
Ekmek paketleme mi?
Seviyorum. Yani maaşı da güzel aslında.
Peki.
Onu düşünüyorum. Böyle bir hayatım var.
Peki. Trap kişi.
Trap kızı.
Sen günlük hayatında TikTok'tan başka bir şey yapıyor musun?
Ben söylediğim gibi havalıyım, zenginim, influencer'ım, Russian supermodelim, ikonum, idolüm, bir starım, ev kızıyım, sürtük değilim. Bunlarla ilgileniyorum ama hayatımda TikTok'tan daha önemli bir şey yok.
Sürtük değil ev kızı diyorsun ha?
Evet öyle.
Peki Jeynep sen? Bu arada gerçek ismin mi J ile mi yani? Küçük de öyle mi?
Hayır. <laughs> Jeynep nickname'm.
Peki. Nickname. Peki.
Pek bir şey yapmıyorum. Labubu, matcha latte falan filan, Dubai çikolatası. O tarz şeyler, onlarla ilgileniyorum.
Zeynep bir şey soracağım. Matcha latte'yi nereden aldım? Ben geçen BİM'de baktım yoktu.
Canım öyle yerlerde olmaz yalnız o.
Jeynep bir şey soracağım. Matcha latte ishal yapıyor mu?
Ne alaka ya? Öyle bir şey yapsa ben içmem öyle bir şey yani.
İlk denememde bayağı kötüydü.
Ve peki sosyal medyadan para kazanabiliyor musunuz?
Böyle. Çok para kazanıyoruz ya.
Ne kadar mesela rakam verebilir misin?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Mehmet sen neyi söylemeye geldin kardeşim?
Mehmet.
Ben bir yorum yapmak istiyorum bu arada. Bana Mehmet ve Emre sanki yanlışlıkla gelmiş gibi buraya.
Evet. Ne kadar takipçiniz var?
TikTok'ta 213 bin takipçim var.
Benim 1 milyon takipçim var.
1 milyon of.
1 milyon.
Benim daha 400 bin.
Yani 300'lerde falan.
Videolarını çekerken önceden planlıyor musun yoksa doğaçlama mı girişiyorsun?
Tabii mesela gidiyorum markete falan. Markette bir olay yaşıyorum. Direkt onu yazıyorum.
Markette ne olay yaşayabilirsin ki? <laughs>
Ben
Mehmet yazılımcı ya 1 ve 0'larla konuş.
Ya lütfen lütfen.
Asosyalin bir günü.
4 tane yalancı oturuyor gibi hissediyorum.
Yanlış kişileri mi çağırdık acaba abi?
Hayır, hayır, TikTok hani çağırmış ekip ama TikToker'ı çağırmayı unutmuş gibi hissediyorum.
<laughs> Peki Mehmet o zaman söyle bakalım en son yüklediğin videonun başlığını.
Prenses erkek.
Yani nasıl bir çağırsın ben anlamadım seni.
Pardon, cinsiyetçi bir içerik çektin herhalde.
Bir saniye, ben de şu anda sen söyleyince fark ettim.
Hayır.
Bir flex atar mısın?
Prenses derken, yani çünkü şöyle, ben prenses olmasıyla tanınan bir insanım. Prenses olmak kötü bir şey mi?
Değil. Ama prenses erkek kötü bir şey.
Prenses de erkekler de prenses olabilir.
Olamaz.
Olabilirler.
Olamaz.
Tek erkek olması.
Hayır, olamaz.
Olabilirler mi Emre, olamazlar mı?
Olamaz.
Sence bak lütfen, kadın olmak kötü bir şey mi?
Mesela
Sen şimdi bunu mu açıklamaya çalışıyorsun?
Evet, yani prenses olmak kötü bir
hayır. Güzel bir şey
İfade etmek çalıştığın şey
şey mi?
ama prensesler kızlara ayrılmış bir şeydir.
bu mu?
Prenses kavramı kızlara.
Yani iki kutuplu cinsiyet kurallarına, toplumsal cinsiyet kalıplarına bu denli mi inanıyorsun gerçekten?
Erkekler prens olur. Bu kadar.
Hayır tabii ki de ama bir erkek olarak bir yerde oturduğunda mesela hesabı ödemen gerekiyor.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Blok 3'le mi konuşuyorsun?
Tamam. <laughs>
Abi kızla mekandayım, çabuk para gönder.
Zeynep, en son yüklediğin TikTok'un başlığı ne?
Olabilir, evlenebilirim. Güzel ahlaklı, edepli bir insansa neden olmasın?
Bizim kafamız çok aynı ya.
Biraz şey gibi bu izlenecek bir şey. Trap kızı son attığın başlık.
Aa, ben en son kombinimi puanladım buraya gelmeden önce. Pardon, puanlamadım. Kombinimi açıkladım.
Buraya gelirken mi çektim videonu?
Evet.
Gerçekten mi?
Kombin videoları mı çekiyorsun?
Evet. Yo hayır. Canım ne isterse onu çekiyorum. Kimse karışamıyor.
Peki Emre sen?
En son ben şarkımları sattım.
Önce hiç PR aldınız mı?
Yani evet.
Benim zaten ajans kuruyorum. PR ajansı kuruyorum. Güzel topluyorum.
Bizim her yerimiz bilezik dolu.
Ya babam derdi ki, yok babam yoktu da annem derdi ki her boku yapacağına bir bok yap daha mantıklı ama ben her boku yapıyorum.
Peki sana soruyorum, en son hangi markadan PR aldın Mehmet?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Peki Zeynep, en son hangi markadan PR aldın?
Mişa.
Aynı zamanda Russian Supermodel olduğum için Glix Studio'dan, glix.studio isimli çok önemli bir marka bu arada, araştırabilirsiniz. Oradan PR aldım.
Ben en son underground bir tane Türk markasından tişört sponsorluğu aldım. Tişörtte de video attım.
Şöyle düşünüyorum.
Sen bir TikToker mı?
Mehmet direkt yalancılığın en önündeki o bayrak sallayan var ya.
Sallıyor değil mi?
Mehmet o. Emre de bu arada olabilir. Çünkü mesela 213K ne reklam aldım? Tişört markasından aldım. Yani gayet makul abone oranlı.
Ama 213 binden de tişört hediye etmezler değil mi? Yani sponsorluk yapmazlar.
Niye tişört giymeyi seviyorum.
Niye Emre'yi ezikliyor musun?
Evet,
Beni ezikliyor.
Pardon da.
hayırdır?
Ne göndermelerini istiyordun? Sana soruyoruz. PR yaptın mı diyoruz. Sen diyorsun ki açıklayamıyorum. Kaç takipçim var diyoruz. Açıklayamıyorum diyorsun.
Açıkladım ya.
Ne açıkladın?
Yok, onun açık 300.
Açıkladığını ben
300 üstü oldu.
300K dedi.
300'ün üstüne.
Ama iki videoyla yaptığını söyledi şimdi.
Evet.
Ben
Hayır, iki videodan geldim
Sonradan çevirdi.
buna inanmam.
buraya kadar.
İki videodan hayatta 300 bin takipçi gelmez.
Arkadaşlar.
Bunu koyduğum zaman tap izlenir dediğim bir şey var mı?
Hayatımı.
Kocamla Gang Shit isimli bir şarkım var.
Ya lütfen söyler misin? O nasıl bir şey? <laughs> Kocam da Jackson.
Kocamla Gang Shit. Çok ters. Prenses type shit. Yes. Trap kızı bassın. Bas et. We only hustlin'. Hustlin'. Onun dışında sürtük değil ev kızı olmam hakkında ben komik bir şey göremiyorum bu şarkıda bu arada.
Yok.
Yani neşelenmiş olmanızı ama anlıyorum. Sürtük değil ev kızı olmam hakkında bir şarkım var. Trap kızı, ev kızı, sürtük değil ev kızı, sürtük değil ev kızı.
Güzel.
Mesela bu da çok izlenmiş bir şarkım.
Label şubesi mi özenerek yapıyorsun bunları peki?
Pardon.
Yo hayır, label mesela daha ünlü olmadan önce benim arkadaşım, onun ilk klibini ben çektim.
Hangi şarkısı?
Güzel.
Zor isimli şarkı. Evet, herkes konuşur, baba klip çeker.
Ha.
Benim en çok tutan videom otobüste makyaj yapmıştım.
İETT mi?
Evet, otobüste.
Çok iyi. Geldik Mehmet'e.
Ben dediğim hayır yalan değil abi.
Evet Mehmet, bir yalan daha duyalım senden artık.
Prenses erkek tabii ki de.
<laughs>
Çok profesyonel bir dolandırıcısın.
Tek başıma geldim buralara. Bu ay işte güzel bir gentleman videoları gelecek.
Tutmazsa da prenses erkek videosu çek kanka.
Devam.
Başka kontentin yok herhalde.
Hiç üzüleceğiniz bir yorum aldınız mı? Yorum veya DM.
Evet.
Of, şaka mı bu? <laughs> Her gün alıyoruz yani.
Bana sucuklu yumurta dediler.
Benzediğini düşünüyor musun sucuklu yumurtaya?
<laughs> Hayır, sivilcelerden dolayı.
O kadar fazla kötü yorum geliyor ki hangi birine üzüleceğimi şaşırdım.
Boy kilo muhabbetinden çok rahatsız oluyorum ve üzülüyorum yani.
De body shaming çok kötü bir şey ya bu arada.
Ben şöyle düşünüyorum. Kendisi çok iyi bir bokta
Bir şey var mı?
Bence.
yani şey mi yapıyor?
Beğenmediğiniz videoları izlemeyin.
Sen de alkışlasaydın.
Oğlum burası sitem edeceğiniz yer değil lan.
Jeynep'le Trap kızını bir şey sormak istiyorum. Siz ne zaman başladınız?
TikTok'a bir kere de 2020'de başlamıştım.
Jeynep sen?
Ben Covid zamanı canım sıkıldığı için başlamıştım.
20'de başladım. Sizin mesleğiniz ne abi? TikTok'u meslek olarak görüyor musunuz?
Niye yazılım okuyorum o zaman? Yazılımı garanti için, anlatabiliyor muyum?
Ama yazılım da bitebilir kanka. Hayır, şu anda öyle mesela.
Ya bitme ihtimali var. O yüzden sosyal
İhtimal
Yazılım nereye
medya.
değil.
bitiyor mu?
Kesin kanka.
ChatGPT çıktı.
Oğlum o yapıyor zaten kanka, o bitiriyor zaten.
Artık dünyayı robotlar yönetecek.
Evet.
Kanka işte o bitiriyor, anladın mı? Bu çocuk ne yapacak o zaman?
Kanka ben robot yapacağım.
O yazacak işte yazılımını.
Lan oğlum robot yapacak. Sen robot yapmayacaksın ondan sonra, anladın mı kanka?
Ortalık karışsın mı?
Karıştı.
Hadi bakalım.
Karışsın.
Peki o zaman hepiniz madem influencer'sınız, TikToker'sınız, illaki TikToker influencer arkadaşlarınız vardır. Bize bir influencer dedikodusu verir misiniz?
<laughs> Alkışlayalım.
Kime sallayacağımı şaşırdım yani. Benim çok çevrem var ama kime sallasam?
Lan siktir et, tamam söyle.
Tamam Mehmet sallayacağım. Dur.
Emre de rapçi, Trap kız da zaten adı üstünde trapçi. Bence birlikte bir düet yapsınlar abi.
Bence de.
Hadi! <laughs>
Beat verecek misiniz bize?
Eski şarkı.
Aa, benim hiç öyle bir yeteneğim yok.
Bayramcık köyünde kızlarla makara, kafama takmadım başka bir şey tokadan, hızlı trafikte sıyrıldım aradan, kendimi yarattım para değil babadan.
Bravo! Evet Emre.
Çok iyi.
Sever haterlarım beni, o yüzden hastalar bak diyem kutum dolu sevgi yapıyorlar beni dart gözlerimden tanı beni küfürünü aldım saat. Sokakta yakalar beni Hello Kitty hatunlar.
Bravo! Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Emre'de bir hafif detone var ama bence Emre TikTokçu değil, Emre rapçi abi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben de bir tane söz yazmıştım. Okuyabilir miyim size?
Oku.
Oku.
Evet.
Herkes susar, Mehmet pusar. Zamanı gelince der duman. <laughs> Kızıl mı esmer mi diye soru mu olur sarışın dururken kim onlar?
Ey. Wow.
Tüm sarışınlar der babaya. Ya tatlım ne yapıyorsun bu akşam? Sarışınsa tabii ki de boşum.
Evet, devam edelim.
Oh yeah.
Trap kızı. Kızı değil, sürtük kızı. Pardon, çok özür dilerim. <laughs>
Anlayamadım ne dediniz?
Kanka tam tersini söyledim. Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oldu.
Evet, yanlış oldu, özür dilerim.
Evet.
Nasıldı?
Harika, ben bayıldım. Üstüne ben başka bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben bu şarkıya girmek istemiyorum ama.
Tamam.
Kötüydü değil mi? Çok kötüydü.
Yani senin kalbini asla kırmak istemiyorum.
Daha önce hiç bot bastınız mı?
Hayır.
Ne olduğu hakkında bir fikriniz var mı?
Yani evet.
1000 takipçi ne kadar?
78 lira.
Vergiler hariç mi?
Zeynep sen bastın mı hiç bot?
Ya bot basanın kendine saygısı yoktur yani.
Tabii.
Ya öyle demesek olur mu ya?
Ama onlar da kendini biliyor.
Emre?
Ben en başta gerçekten sosyal medyaya başladığımda ve müziğe başladığımda tabii ki de etkileşim için bir şeyler yapmış olabilirim.
Abi bir şey diyeyim mi?
Aa, kendine saygın yok mu yani?
Aa, yok! Benim kendime saygım yok.
Dürüstlüğünü takdir ediyorum.
Kankacığım.
Kabul de etti bu arada.
O zaman sen bir şey söyleyeyim.
Peki.
Sen TikToker değilsin. Botter'sın sen.
Hayır.
Oo!
Hayır.
Botur dedi.
Hayır. Kabul etmiyorum.
<laughs>
Etkileşim için like botu bastım. Ama
Hindistan'ın yükselen rapçisi yani.
yani
Peki sosyal medyada yaptığınız ve çok utandığınız bir şey var mı ya? Lanet olsun keşke bunu yapmasaydım ya dediğiniz.
Söyleyeyim mi? Bir tane dilenci videosu işte.
Söyle söyle.
Sen dilenci miydin?
Ben dilenciydim.
Zeynep.
Bir şu an.
Ben bir tane arkadaşımın kanalına konuk olmuştum. Beni evlendirmişti.
Aa.
Çok utanıyorum o videodan ama utanacak bir şey de yok. Zaten çocukla bir şey de olmadı yani. Çocuk malın tekiydi.
Peki trap kızı.
Aa, hayır, ben yani utanmıyorum.
<laughs> Peki.
Utanmam, arlanmam yok.
Emre.
<laughs> Bir tane daha söyleyebilir miyim ben de?
Hadi söyle.
Bir tane. Bir kere damat olmuştum bak gelin deyince.
Abi sen her şeyi olmuşsun ama ya.
Abi bir şey diyeceğim. Mehmet, benim anlamadığım şu. Mesela dedin ya çöpçü olmuşsun reklam içinde.
Evet.
Bu firma mı istedi senin çöpçü olmanı?
Yok, firma değil. Hesabın sahibi istedi. Hesabın sahibi de.
Ama çöpçü olup ne yaptın yani? Niye çöpçü oldurdu seni?
Yani şey ya, hayır videosu gibi bir şey işte. Hayır video.
<laughs> Sana mı hayır işlediler?
Ben hayır işliyorum. Hayır işliyorum ben herkese.
<laughs>
Al bunu bugün eve erken git videolarından.
Aynen o.
Dans etme konusunda ne kadar yeteneklisiniz arkadaşlar?
Ben çok güzel göt kıvırtırım.
Trap kızının şarkısında kıvırtırsın.
Aa, çok iyi.
<laughs> Çok iyi olur. Evet hadi.
Abi.
Hangi şarkıyı istiyorum biliyor musun?
Ne şarkı?
Trap kızı, sürtük değil trap kızı, ev kızı, trap kızı.
Olur.
O şarkıda dans et.
Hazır mısın? Söylüyorum. Trap, lütfen. Trap kızı, ev kızı, sürtük değil ev kızı, sürtük değil ev kızı, trap kızı, trap kızı, trap kızı, ev kızı, sürtük değil ev kızı,
Kıvırtıyor mu şu an?
Yeter abi.
sürtük değil.
Kıvırtıyor. Yeter. Yeter yeter.
Alkışlayalım. Alkış alabilir miyim?
Abi.
Kıvırtıyor.
Alkışlayalım.
O zaman bir şey soracağım. Gerçek TikTokçu cevap versin, düzgün kıvırttı mı?
Sence düzgün kıvırttın mı?
Aa!
Bir dakika.
Olmadı. Olmadı.
Bir dakika oğlum, benim kafam şu an karıştı.
Bir şey söyleyeceğim.
Gerçek TikToker cevap versin dedik. Kimse cevap vermedi.
Evet.
Mehmet cevap verdi ama Mehmet birine sordu.
Evet. Evet.
Gerçek TikToker'a sordu.
Oğlum bir Bilmiyoruz ben. Abi bence evet.
Oo, beni var ya mahvettiniz ya.
Şöyle dedim ortaya bir şey atayım yerler mi dedim de akıllılarmış kanka, yemediler.
Yemeyiz ya zaten.
Evet peki. Peki sosyal medyada yansıttığınız kişinin siz olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Aa, evet.
Hayır. Asla hayır.
Ben normalde çok daha eğlenceli bir kişiyim ama sosyal medyada çok yansıtamıyorum. Ve normalde takipçilerim beni yolda gördüğümde kameradan daha güzel olduğumu söylüyorlar.
Normal hayatta daha eğlencen düşüktür ama kamera karşısında daha eğlenceli olursun. Sen de tam tersi.
Ben frenliyorum biraz markalara sıkıntı olmasın diye reklam açısından.
Aa güzel. Evet.
Peki Trap kızı?
Doğru.
Aa, ben yansıttığımı düşünebiliyorum.
<laughs>
<laughs> Emre?
Ben yarı yarıya düşünüyorum ya.
Sen mesela başından beri bak prenses erkek, centilmen erkek bilmem ne. Sen aslında kendi talibini arıyor olabilir misin?
Ama yani olursa neden olmasın, anlatabiliyor muyum?
Şüphelendim.
Belki de kız tavlamaya çalışıyor.
Arıyorsan da arayabilirsin. Bunda ayıp bir şey yok bu arada.
Yo, aramıyorum ya. Ben evde oturuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
Ev kızı yani.
Yo, ev kızı değilim ben.
Ev oğlanı.
Ev oğlanı.
Ev oğlu.
Son bir soru.
Eğer bugün sosyal medya kapansaydı hayatınıza nasıl devam ederdiniz? Bu sorudan sonra biz de karar vereceğiz.
Hadi bakalım.
Evet.
Ben müzik yapardım ya.
Yazılımcı
Ben hemşirelik yapardım. Bizim her yerimiz bilezik.
<laughs> Peki Trap kızı?
Her yerim.
Süre abi.
Ben trap kızıyım.
Hiç yapmaz.
Trap kızı bizi acayip şekilde kandırıyor. Gerçekten yani bence bu.
Yani neden trap kızı olduğuma inanmadınız mı?
Mehmet?
Mehmet?
Ben yazılımcı olarak devam ederdim ya. Zaten yüksek lisans yapıp eğitmen olacağım.
Mantıklı.
Böyle.
Şimdi komple eliyor muyuz?
Peki teşekkür ederiz.
İki kişi mi bırakıyoruz?
Komple ediyoruz abi, bitti artık.
Öyle mi diyorsun?
Evet artık gerçek TikTokçuya karar veriyoruz.
Ben tamam Mehmet değil. Ben saçma tamam ya.
Mehmet belki Mehmet abi bekle.
Mehmet'i bir dakika,
Mehmet eledik.
Dur ya.
Mehmet seni eledik.
Ön yargı ya.
Tamam Mehmet. Mehmet dışarıya alalım seni kardeşim.
Mehmet öldü.
Ben gidiyorum ya.
Evet. Bravo!
Bravo Mehmet.
Katkıların için teşekkürler.
Evet.
Peki ikinci kimi eliyoruz?
İkinci kime eliyoruz?
Zeynep mi, Trap kızı mı, Emre mi?
Sen içinden hangisi geçiyor?
Bence Emre eleyelim.
Senin sözüne göre eliyorum.
Tamam.
Suç bende değil kesinlikle.
Tamam. Tamam abi.
Ama olur da Emre çıkarsa bunu burada bir iddialaşmamız lazım.
Nesine abi?
Çıkarsa Emre 5000 lira Jack Bank.
Tamam abi olur.
Tamam.
Kabul. 5000 lira cep bank.
Tamam.
Tamam. Emre o zaman üzülerek
Emre üzülerek bak benim gönlüm senden yana Emre. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Dışarıda bir çay çorba içelim. Ben senin influencer olduğunu biliyorum. Ama bu yanımdaki arkadaş yüzünden elemek zorundayım.
bence Emre kalbi çok güzel bir arkadaşımız ama tamamen rapçi. Evet. 5000 liram da inşallah gitmez bu arada Emre, inşallah sen değilsin.
<laughs> İnşallah.
Evet.
Şimdi Jeynep ve Trap kızı.
Zeynep ve Trap kızı kaldı. Evet. Ben diyorum ki Zeynep dersine çok iyi çalışmış.
Bir saniye. Bir dakika.
Hı.
Arkadaşlar.
Görünüyor muyuz?
Hem de orada kitap kapağı gibi görünüyor. Sen şeyi kaçırdın.
Ne?
Otobüs makyaj videosu tuttu. Daha sonra devam ettim.
Aa.
Sponsorluk aldım. Linç yedim ama olsun falan.
Ha. Abi o zaman
Jeynep. Ben Jeynep diyorum.
ben de Zeynep diyorum.
O zaman
Üzülerek, üzülerek trap kızını da eliyoruz.
eliyoruz.
Bravo!
Çıkmadan önce bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Evet.
Trap kızı out ama sadece videodan, trap kızı never out, always in. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. <laughs> Trap kızı, evet, harika.
Teşekkürler.
Seni seçtik Pikachu. <laughs>
<laughs> Doğru bir seçim oldu.
Ciddi misin?
Ciddi misin?
Doğru mu?
Tüh ya.
Evet.
Lan 5000 lira mı at?
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben çıkmazsa 5000 lira gönderirsin dedim. Ben sana gönderirim demedim.
Aa, ben orada anlaşmadım mı seninle?
Bir şey diyeyim mi? Çok üzüldüm senin influencer olduğunda, yemin ediyorum.
O zaman doğru bildik.
5000 lira gitti ya.
Bravo! Videolara katılmak için açıklamaya bıraktığım formu doldurabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Oğlum niye hemen kapattık ya?
Ne bileyim, ben bunu söyleyeyim de sonra koyarım diye.
Belki Jeynep bir şeyler diyecek.
<laughs> Tamam. Zeynep'e soralım. Zeynep, TikToker'sın.
Evet. Evet, TikToker'ım ama daha çok YouTuber olduğumu, yani TikTok'la başladım ama daha çok YouTuber'ım.
Kendini anlat.
Ama TikToker'ım. Bu şekilde eğleniyorum. Bunu eğlence için yapıyorum. Zaten hayatta en önemli şey eğlenmek. Eğlendikten sonra bütün kapılar açılıyor insana. Bu şekilde.
Mutlusun hayatında. Ne kadar takipçin var?
Mutluyum çok şükür elhamdülillah. 400 bin. <laughs> Evet, TikTok'ta.
TikTok'ta.
YouTube.
Başka hangi platform?
YouTube'da 1 milyon 300, Instagram'da 300 bin.
Ha, söylediklerin hepsi doğruydu yani bu arada.
Evet. <laughs>
Harika. Tamam.
Peki para var diyorlar bu işte.
Var mı?
Sosyal medyada var mı ya?
Gelir olduğu kadar gideri de oluyor arkadaşlar. Videolara, yani ben en azından harcıyorum videolarıma. Gelir olduğu kadar.
Yalan söyleme ya.
Yok, yalan söylemiyorum.
Aylık 1 milyon kazanıyorlar falan diyorlar.
<laughs> Keşke, keşke, keşke.
<laughs>
Peki. Peki.
O zaman
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok
Sağ olun.
katıldığın için
eğlenceliydi.
Bravo. <laughs> Harika.
o zaman bir abone olun, bir like atın.
Peki. Tamam.
Abone
Aynen öyle.
Güzel bir videoydu.
olun, like atın. Annenizden, babanızdan, teyzenizden abone olun, like atın. <laughs>
Aynen, annenizden, babanızdan, teyzenizden, anneannenizden, dedenizden, halanızdan, kayınpederinizden, herkesten haberi olun.
Bir de bu şeye benzedi. 63 Style diye bir şarkı vardı.
Olsun abi.
Evet.
Biraz ona benzedi.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Bir de yorumlara şey yazın.
<laughs>
Hangisi ki konuşamam.
Hangisi?
Hangisi gerçek ne olsun?
Aynen.
Evet.
Ha, mutlaka.
Hangisi gerçek ne olsun?
Aynen öyle.
İkinci bölüm ne olsun? Hangisi gerçek?
İkinci bölümde var mısın abi?
5000 liraya anlaşalım.
<laughs> Az önce alma.
<laughs> Hala kanka bir 5000 lira borcum var, ödemem lazım bu akşam.
Abi senin 5000 liraya ihtiyacın varsa vereyim mi? <laughs> Peki. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.